Analitik düzlemde odak noktası F olan hiperbolün asimptotları y eşittir iki x ve y eşittir eksi iki x olduğuna göre hiperbolün asal eksen uzunluğu sorulmaktadır. Asal eksen uzunluğu şekildeki gibi A, A üssü uzunluğu olacağından iki A'ya eşittir. Odak noktası eksi iki kök beş virgül sıfır olduğundan C uzunluğu uzunluk olduğundan artı iki karekök beşe eşittir. Hiperbolün asimptotları ise y eşittir b bölü ax, y eşittir eksi b bölü ax olacaktır. Buradan b bölü a'nın değeri x'in katsayısı eğim olduğundan dolayı ikiye eşit olacaktır. O halde b eşittir iki k iken a eşittir k olacaktır. Hiperbolde c kare eşittir a kare artı b kare bağıntısı olduğundan c'nin değeri iki karekök beşti. Karesi yirmi yapacaktır. yirmi eşittir k'nın karesi artı dört k'nın karesinden beş k'nın karesi eşittir yirmi ise k'nın karesi dört, k eşittir iki olacaktır. O halde a iki, b'nin değeri de dörttür. Asal eksen uzunluğu iki a eşittir iki çarpı ikiden dört olmalıdır. Cevap B seçeneğidir.